Çatı yüzü görmemiş, kanat patlatmış. Bir takım beyaz arkadaşlar. Kanatları sağlam. Dişi kanat ellemiş, patlatmış yani.
yirmi beş yirmi beş.
Kaç?
yirmi beş.
yirmi beş geldi. Evet beyler, beyaz takıma yirmi beş lira geldi. Var mı yirmi beş lira? Var mı? Beyler yirmi beş lira geldi. Var mı yirmi beş lira?
seksen
Abi birader az daha beslesem onu.
yirmi sene. Kardeş var.
Beyler bir tane erkek hünkârı
otuz lira.
otuz lirası geldi. Deseni meseni güzel beyler. otuz lirası geldi erkek hünkârının. Var mı otuz lira üzeri? Hünkârıya otuz lira geldi beyler. Var mı otuz lira üzeri? Var mı arkadaşlar? Kimin bu? otuz üç liraya sattık Musa Bey'e.
Bana bana.
Başlat. Kuş arar çocuğun orada ya. Al.
Olma sarı eş abi. Tekli garantili eş olma.
Böyle bir tane paslı erkek.
yirmi.
Paslı kaplama erkeğe fiyat
yirmi beşten aşağı.
yirmi beş lirası geldi. Beyler. Kuş güzel. Paslı erkeğin yirmi beş lirası geldi. Dişli yolla.
Bir travesti olsun ama.
Var mı yirmi beş lira? Var mı yirmi beş lira? yirmi beş liraya ne olur? Var mı yakın bir şey? Kuş güzel.
Oğlum ne abi?
ellisi var mı ellisi?
Oğlum ben satacağım fotoğrafı amına koyayım. Ben nereden uğraşacağım?
Bilmem abi. Aa şöyle de önden tırnak üstü var. Güzel bir dişi. Tırnak üstü var. Tepesi tacı güzel. Kaplama dişi var mı?
Çift elli beş diyor adam. Bunu bilmiyorum ben.
Bu dişiye ne istiyorsun? Var mı seksene yakın fiyat? yetmiş var mı? Oyun var mı gökte? İçeride oynuyor mu?
Göke fiyat var mı? Göke fiyat. Fiyat. Burada bunlar mı eş? He?
Abi parasını aldınız mı? Yok yok abi yok. Dişi de kırkanat var Oktay abi.
Kanadı bantlı. Bozuymuş. Bir tane kırı var. Beyler bir tane güzel koala. Bunlar ikisi de mi erkek Mehmet abi? Şu dişi herhalde. Bu da mı erkek? Beyler aynı yuvaymış. Bana göre ikisi de erkek.
Bu yandaki otuz liradan aç ya.
Bu güzel koala takma fiyat. Alan baksın. Yani ikisi de erkek olabilir kuşların. Veya da tek tek çıkardak ya. İkisi de erkek yani kuşların.
Onu otuz gel, ona otuz
Elindeki
Beyler şuna fiyat.
geldi. Elindekine otuz geldi onu.
Buna mı geldi? Tamam, otuzu geldi.
Çift gelme.
Geçeceğim.
Erkek olabilir ikisi de. Çiftin ellisi geldi.
Tek otuz.
Tek otuz, çift elli. Beyler kuşlar güzel. Puluna kanmayın. otuzu var, ellisi var. Var mı? elli üzeri var mı? Ne olur Mehmet abi? Kaç? yüz elli. Beyler yüz elli olur diyor. Tanesi yetmiş beş lira olur diyor. Var mı? Aha da şöyle bir tane daha erkek. Buna var mıdır fiyat? Var mı buna fiyat? Bu güzel erkeğe var mı fiyat? Böyle kuşlar güzel. Var mı?
Ulan oradan
Çay içen var. Oyun var mı Mehmet abi? Dumanlı dişiye fiyat beyler. Dumanlı dişiye fiyat. Var mı? Bıyığı da var. Var mı dumanlıya? Var mı fiyat? Fiyat?
Kuşlar güzel. Dişi erkekten güzel, erkek dişiden güzel beyler.
Dişi otuz lira da önden geldi abi.
Tek dişinin otuzu, takımın ellisi var. Şuna mı erkek diyorsunuz? Hangisine erkek diyorsunuz ya?
Ha o.
Öttü ya.
Öttü ya la, vagır vagır öttü.
Yok lan.
Öttü ya la buranın.
Öttü o. Hepsi bunların mavi bilezik.
Ne bir daha öttü amına.
Bu senenin yavrusu biliyor musun hepsi?
Beyler, takımın elli lirası var. Var mı elli üzeri? Beyler kuşlar güzel. Var mı elli üzeri? Var mı? elliye kalır zaten.
Ya bu senenin yavrusu onlar, hepsi mavi bilezik o hayvanlar.
Kaç lira oldu?
Fiyat alalım.
Bak şöyle atayım ben.
Hepsini sal oraya tezgahı görsünler.
Bak şöyle atayım.
Kafesten çıkart da görsünler kafesten.
Koştun kuşun oraya hakikaten koy.
Nerede gözükmüyor ya? Lan niye gözükmesin? Allah ha.
Gördün mü bak kuş nasıl kendini güven.
Ha?
Dört tane miski yüz yirmi lira.
Ne oluyor?
Dört miski yüz... Ustam yavru mu lan?
Beyler, tanesi kaça gider? Süleyman.
Ne?
Tane kaça gider?
Şu dört miski yüz yirmi lira.
Birader tane bir kırkı görecekler.
Tane kırkı görecek diyor.
Bu senenin yavrusu hepsinin ayağında mavi bilezik var. iki bin yirminin.
Bak şu yavrular harici dördü yüz yirmi lira.
otuzlara mı gelir? Beyler dördünün yüz yirmisi geldi.
Yavrular.
Şunlar hariç dördünün yüz yirmi lirası geldi. Var mı yüz yirmi üzeri? Var mı? Var mı? Süleyman yüz yirmi. Var mı daha bir şey?
Aa, on daha vereyim. Süleyman.
Abi tane kırkar diyor. dört, sekiz, on altı yapar. yüz elli falan yani.
yüz otuz abi ne vereyim?
Yok des.
yüz otuz geldi. yüz otuz geldi. Var mı yüz otuz üzeri?
Oraya söyle.
Aa Musa'ya beş destek.
Al şuna yazıver abi.
Destek toplayın da alın hadi.
Des
İsim yaz şundan.
Bir de Musa'ya destekleyin. Beş destek verin.
destek değil.
beşte desteği var, yüz otuz beş.
Destekleyin hadi bakalım.
Beyler yüz otuz beş. Yozgat'a destek var mı? Var mı? beş de ben verdim ha, yüz kırk oldu. beş daha verdi, yüz kırk beş. yüz kırk beş. Var mı destek? yüz kırk beş liraya sattım. Beyler, yavrulara da fiyat var mı? elli beş var mı yavruların? Var mı?
Gelsin buraya bunlara.
Var mı beyler? Daban yokmuş. Var mı fiyat? Uçurmalık, kovalamalık. Var mı bir yavruya fiyat? Sen fiyat verecek gibi duruyorsun. Var mı fiyat? Fiyat on beş lirası geldi. Var mı on beş lira? Var mı? Var mı on beş lira? Süleyman on beş liraya satsın.
Lan kim aldı o kuşu?
La şu yavruyu alın da uçurun ya, güzel kuş.
Uçur. Bir yere kuşu. Kuş değil o.
Süleyman söylüyor seni.
Ben söyledim. Aa şu dipte.
Abo kuşun iyisi buradaymış ha. Bak bak bak, hele dişiye bak, hele dişiye.
Erkek lan o.
Dişi lan ne erkeği.
otuz.
Erkek o kuş.
Bu
O kuş erkek kardeş.
Abi travesti kabulüm. otuz lira.
otuz lirası geldi.
O kuş erkek.
Nasıl erkeğiymiş oğlum?
Basbayağı erkek o abi.
La travesti olsun otuz lira.
Tamam, otuz lirası geldi.
Değil mi o da şey mi?
Var mı otuz üzeri? Var mı?
Adam öldü.
otuz liraya
Ver gitsin.
sattım. Dişi koyalım yanına.
İşi değişti o ne amına.
Ya dişi değişti oğlum ya. Oğlum en güzel yakışan dişi o. Ben size değil. Birbirini tamamlar onlar.
La onun eşi şey la. O dişinin eşi kaplamalı erkek var ya pullu. O erkek.
Başka pullu göremiyorum ben burada.
Erkeğin otuzu var abi sen tam.
Pullu ya oğlum işte.
Tamam o olabilir.
Tamam erkeğin otuzu var.
Beyler takımın ellisini açtık. Var mı elli üzeri?
Erkek otuz lira.
Takımın ellisi var. Var mı elli üzeri? Var mı? elli beş, altmış, altmış altı, altmış altı, yetmişi geldi.
altmış altı. Tek erkeğin ellisi var.
Tek erkeğin elli beşi geldi.
elli elli oğlum elli. elli elli.
elli beş ben verdim. <laughs> Beyler kaçta kaldık? yetmiş mi kaldı takım? yetmişi geldi. Tek erkeğin ellisi geldi. Tek erkeğin ellisi, takımın yetmiş lirası var.
Bir erkeğe birleştir bir bakayım abi.
Güzel güzel. Evet beyler. Tekerle erkeğin ellisi, dişinin de yirmisi, yetmiş lirası var. yetmiş beş takımın. Takım mı gider uzun? Takım gider diyor.
yetmiş beş.
Çiftine kendim abinin yirmi altı takviye amına.
yetmiş altı. seksen. seksen. yüze kadar yolu var. Tek erkeğin elli beşi bende. seksen. seksen liraya.
Birader alan varsa yüz on lira olur. Uğraşmayacağım. Millet
Tek erkeğe elli beş alayım. Tek erkek ne olur?
tek erkekte yetmiş lira olur.
Var mı beyler? Tek erkeğe yetmiş, takımı yüz on lira var mı? Var mı? elli mi geldi lan? Var mı elli üzeri?
Yo iyi geldi Muhammed.
Tek erkeğe elli üzeri var mı beyler? Süleyman elli beşi var erkeğe. Bir dakika. ellisi geldi, elli beşi bende geldi. Var mı abi? elli beşe. Hayırlı olsun. Aldım. elli beş yaz bana. Süleyman'a yaz. Al paranı da vereyim.
on lira dişi.
On lira abi.
Üç tane dişi boşta. Üç tane.
Abinin
Bizde de üç tane erkek var.
He?
İşte üç tane erkek.
Evet, tek dişiye fiyat.
Var onların içinde erkek var, yanına erkek var.
Erkek var da amına koyayım yakışıklı.
İyi erkek.
Abi beyler şöyle takım yaptık.
İkinin yirmisi var.
Tek dişinin yirmisi geldi. Takıma fiyat beyler. Takımın ellisi geldi. Takımın ellisi geldi. Takımın ellisi var beyler. Var mı elli üzeri? Var mı elli üzeri? Evet beyler. Takımın ellisi var. Kuşlar güzel beyler. Cıplaklar filan iyi. Var mı elli üzeri? Süleyman elli liraya.
Yok kardeş olmaz.
Ne olur?
Ne?
Ne olur?
seksen lira birader.
Beyler tane kırk, takım seksen der. Var mı?
Oktay liste nerede?
Ne bileyim oğlum, şeydeydi, Kavas abi. Nereye koydun?
Yaz onu adam.
Beyler bak şöyle yapayım.
Sen kafes at hepsini görsünler kardeş.
Hepsini at.
Uğraşma.
Hele yavruya bak hele hele.
Hele yavruya bak. Beyler üç, altı, yedi, sekiz tane koala. Uçurmalı, kaçırmalı. Var mı sekizine fiyat? Vallahi kuşların çoğu dişi, ben sana söyleyeyim. Erkek bir, iki, üç erkek var, gerisi dişi kuşların.
Üç tane erkek var, geri kalan dişi onların.
Geri çoğu dişi. Evet beyler sekiz tane kuş. Kaç? Biraz çık ya, insaf ya. yüz elli liradan açtık beyler. yüz elli liradan açtık. Evet beyler yüz elli liradan açtık.
En sondaki periğin de otuz lirası var.
Ferik, Ferik de en iyisi biliyor musun?
İşlerin en güzeli o. Tek başına o yüz liraya bak.
otuz lirası var onun.
Tek Ferik'in otuzu, toplu yüz elli lirası var beyler. Kuşlar güzel. Pazarda gider. Var mı yüz elli üzeri? Var mı? Var mı beyler? Süleyman?
Ne kardeşim?
yüz elli geldi kardeş. Ne olur?
Birader alacaklarsa hiç uğraştım, iki yüz elli liraya ver oraya.
Tekine otuz geldi.
Yavruya otuz geldi.
Vermem. Kim yavrum? Aylık koyuyor, vermem onu.
iki yüz elli lira der. Var mı yakın fiyat? iki yüz lira var mı? iki yüz üstüne bakarız. Var mı iki yüz lira? Tane yirmi beş elli liraya gelir.
Ben ne? İyiyim yavrum, uğraşıyorum, sen ne yapıyorsun?
Var mı beyler? Tane yirmi beş liraya gelir. iki yüz lira var mı direkt? Evet beyler, posta takıma fiyat var mı? Var postalara. Beyler az sessizlik. Var postalara fiyat. Var. Üçüne fiyat. Tek erkeğin yirmisi var, üçüne fiyat. Erkeğe var mı yirmi üzeri? Para erkeğe yirmi üzeri var mı? yirmi liraya. Sattım.
Kim aldı?
Ben
Emre miydi?
Emre Bayatlı'ya.
Ahmet abi ben beslemeye beyaz alıyorum Ahmet, ben de besleyecek diye beyazları aldım.
Aman alın aman. Beyler şu ikisine var mı fiyat? Var mı? yirmi de bunlara geldi. yirmi beş geldi. yirmi beş. yirmi beş. Var mı yirmi beş lira? yirmi beş liraya. Sattım.
Direkt geldi beyler takım. yetmişi geldi. yetmiş beşi geldi. seksen. seksen. seksen beş. Beyler kuşlar kalite kalite. seksen beş. Var mı seksen beşleri? Var mı? Beyler o paralara kalır. iki yüz lira gibi diyen var mı? iki yüz lira. iki yüz lira derseniz üstüne bakarız. iki yüz lira da vermiyor beyler. Var mı iki yüz lira? Trakya takıma fiyat. Orijinalinden Trakya takım. Var mı Trakya takıma fiyat? Beyler var mı? Var mı? Beyler kuşlar Arap değil, Zenon Zenon. Trakyalara fiyat. Var mıdır? Son kez. Sadece panelkeye. Beyler. Miski erkek. Var mı miski erkeğe fiyat? Tepe sadece güzel. Var mı? yirmisi geldi. Utanma ya, utanma. Ver.
Değil mi bu?
Beyler yirmisi geldi. yirmisi. Var mıdır? yirmi beş lirası geldi. Kuş güzel ya. yirmilik yirmi beşlik vallahi. Var mı yirmi beşleri? yirmi altı. yirmi altı. otuz. otuz. otuz liraya. Nerede o çocuk? otuz liraya. Nerede o çocuk ya, ben göremiyorum. Sattı. Yavruya fiyat. Bu da eşi mi? Aa beyler takım yaptık. Mor takıma fiyat. Jumbo takıma fiyat. Var mı jumbo takıma fiyat? Var mı? Var mı beyler? Beyler şöyle bir tane mermeri atalım. Mermeri yavruya fiyat. Muhtemelen jumbo
Ahmet abi. Şuraya getir şuraya.
erkek olur.
Beyler üç altı tane paçalı tavuk. Ferik hep ne sayarsan işte altı tane.
Çay isteyen.
Koşun kırığı var, ispenç kırığı var. Bir şeyler var. Beyler altı tane paçalı. Ver bunlara fiyat.
Dört tane bir. Beş tane bir.
Altı tane tavuğa fiyat. Feriye fiyat. Paçalı. Var mı?
E arkadakinin bir arkadaş.
Toplu var mı fiyat toplu? Toplu yüz lirası geldi. Toplu yüz lirası geldi. Beyler hayvanlar güzel. Yani ufak cücük değil. Ferik kurtarmış kendini. Şu hayvan güzel bak. Kaç? yirmi iki mi? Beyler toplu yüz lirası var. Var mı yüz lira üzeri? yüz lira üzeri var mı? Maskelerinizi çekin beyler. yüz lira üzeri var mı? Var mı? yüz on lirası geldi. yüz on lirası geldi. yüz on beş lirası geldi. yüz on beş. Beyler yüz on beş. Var mı yüz on beş üzeri? yüz on beş liraya. Tane ne olur? Beyler uğraşmayalım. Tane elli diyen var mı? Var mı tane elli? Var mı? Beyler horoza fiyat. Pilav üstü. Var mı horoza fiyat? Var mı beyler? Köye kente gidenler, pikniğe gidenler,
Bunu da ağzıma ben olacak.
organikçiler,
Şeye başlıyor ya. Köye kente gidecekler buyurun. Evet.
hobi bahçesi olanlar. Beyler, horoza fiyat var mı? Var mı? otuz lirası var mı otuz lirası? Beyler yine gel iki kilo eti ya. Yok mu otuz lira?
Geçen aldık hiç gelmedi iki kiloya.
Nasıl gelmedi? Kaldı hep yeme et öylece.
Vallahi öyle öylece ya.
Var mı otuz lira beyler? Sahibine sorarız. Var mı otuz?